Çok kıymetli arkadaşlar, ikinci videoma hoş geldiniz. Almanya ve Hayat YouTube kanalımda Almanya'daki hayatla ilgili bilgileri sizlere aktarmaya devam ediyorum. Öncelikle ilk videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Yine sorularınız, yorumlarınız olursa bunları bana lütfen iletmekten çekinmeyin. Bu videodaki konumuz Almanya'da vergi dilimleri, yani Steuerklassen. Toplam altı vergi dilimi var. Bu bölümde biz sizlere bu vergi dilimlerinin neler olduğunu, kimleri kapsadığını ve vergi dilimleri arasında değişikliğin nasıl yapılacağını, değişikliğin yapılmasının mantıklı olup olmadığını birlikte incelemeye çalışacağız. Birinci vergi diliminde, yani Steuerklasse eins'ta bekar ve yalnız yaşayan insanlar için kullanılan bir vergi dilimi. Burada herhangi bir kişi eğer bekar ise doğrudan Finanzamt bu kişiyi Steuerklasse eins'a yerleştiriyor. Burada vergi kesintisi daha yüksek. Steuerklasse ikide ise kişi eğer tek ve yanında yaşayan bir çocuğu varsa bu durumda geçerli olmuş oluyor. Vergi kesintisi biraz daha az oluyor çocuktan dolayı. Steuerklasse üç ise evli ve eşi çalışmayan kişiler için geçerli. Veya eğer eş az maaş alıyorsa yine bu durumda Steuerklasse üç kullanılmış oluyor. Burada vergi kesintisi en az yapılıyor ve en avantajlı vergi sınıfı burası. Birazdan hesaplamalarda daha detaylı göreceğiz. Eğer imkan varsa en avantajlı sınıf burası. Buranın kullanılmasında fayda var. Steuerklasse dörtte ise kişi evli ve eşi de çalışıyorsa ve her ikisi de benzer maaşlar alıyorlarsa bu durumda Steuerklasse dördün kullanılması en mantıklı. Steuerklasse bir ve dörtteki kesinti oranları aşağı yukarı aynı. Dolayısıyla herhangi bir kişi eğer evli ise doğrudan Finanzamt bu kişileri Steuerklasse dörde atıyor. Yani belki birçok arkadaşımızın yaşadığı şöyle bir sürpriz oldu. Kendileri evli, daha sonra ilk işlerine girdiler. Eş çalışmıyor fakat Finanzamt doğrudan arkadaşı Steuerklasse dörde atmış oluyor. üçe tekrar kendisi otomatik aktarmıyor. Yani dolayısıyla üçüncü sınıfa dönebilmek için kendiniz Finanzamt'a başvuru yapmak zorundasınız. Yoksa yüksek oranda vergi ödemek zorunda kalırsınız. Steuerklasse beşte ise şahıs evli fakat kendisi az kazanıyor. Bu durumda çok kazanan kişi Steuerklasse üç, az kazanan ise Steuerklasse beşte sınıflandırılıyor ve bu şekilde e, bu kişi biraz daha fazla vergi ödemek zorunda kalıyor. Fakat üçüncü sınıfta bulunan çok kazandığı için o çok daha az vergi ödüyor. Dolayısıyla toplamda daha avantajlı duruma gelmiş oluyorlar.
Steuerklasse altıda ise eğer şahıs ikinci bir iş yapıyor ve ek iş yapıyorsa bu durumda Steuerklasse altı devreye giriyor. Tabi buradaki vergi oranı en yüksek. En yüksek vergi Steuerklasse altıda kesiliyor. Şimdi evlisiniz, e, ve eşiniz de çalışıyor. Fakat siz hangi vergi diliminde olmanızın daha mantıklı olacağını araştırıyorsunuz. Bu durumda Steuerklassenrechner iki bin yirmi iki e, tablomuza bakıyor ve buraya bilgileri giriyoruz. Yani burada ne var? Steuerklasse Klassenrechner var. Wir, wir verdienen beide. Her ikimiz kazanıyoruz. Evet, eğer her iki taraf kazanıyorsa buraya ja diyoruz. Yani her iki taraf işte ise, maaş alıyorsa ja diyoruz. E, wir arbeiten im gleichen Bundesland. Yani eğer her iki e, eş, karı koca aynı eyalette çalışıyorlar ise yine buna da ja diyoruz. Ve ilk önce Ehepartner eins, yani birinci kişinin yıllık brüt gelirini giriyoruz. Örneğin kırk beş bin euro olarak girelim biz bu rakamı. Bundesland, Bundesland olarak Nordrhein-Westfalen seçelim. Eş mesela yirmi bin euro kazanıyor olsun. Az maaş alıyor olsun. Ve biz burada Steuerklasse finden diyoruz. Evet, verdiğimiz bilgiler kırk beş bin euro eşlerin biri kazanıyor, diğeri yirmi bin euro kazanıyor. Eğer bu iki eş üç ve beşte ise, yani biri yüksek kazanan, biri daha az kazanan vergi sınıfında ise birinci kişi dört bin iki euro vergi ödüyor. Eşi üç bin altı yüz doksan üç euro vergi ödemiş oluyor. Ve Nachzahlung dediğimizde e, bu senenin sonunda, eğer sene başından sonuna kadar şartlar böyle giderse ve herhangi başka bir e, iş için harcama gösteremez iseniz bu durumda sizin Finanzamt'ta altı yüz on iki euro para ödemeniz gerekir. Bu şu demek, Finanzamt bu parayı size peşinen vermiş oluyor. Dolayısıyla paranızı, siz paranızı erken almış oluyorsunuz. Fakat eğer her iki taraf dört dört işaretlerse bu durumda e, ilk eş, yüksek kazanan kişi yedi bin dört yüz kırk euro vergi ödüyor. Az kazanan bin üç yüz kırk dört euro vergi ödemiş oluyor. Bu durumda senenin sonunda Finanzamt size dört yüz yetmiş altı euro para vermek zorunda kalıyor. Yani siz Finanzamt'ta vereceğiniz vergiyi peşinen fazladan ödemiş oluyorsunuz ki bu sizin için dezavantaj demek. Eğer faktör devreye sokarsanız bu durumda altı nokta yirmi sekiz ödemeniz gerekiyor ki burada baktığımızda en avantajlı vergi diliminin altı yüz on iki euro ile üç beş kombinasyonlu olduğunu görüyoruz. Çünkü burada ödenmesi gereken vergi yedi bin altı yüz yedi bin yedi yüz euro civarında bir, bir rakam ödemiş oluyorsunuz. Fakat dört dört yaptığınızda sene içerisinde ödemiş olduğunuz vergi aşağı yukarı sekiz bin yedi yüz sekiz bin sekiz yüz euro civarında bir rakam olmuş oluyor. Dolayısıyla böyle bir durumda seçilmesi gereken vergi dilimi üç ve beş olması gerekiyor. Rakamları değiştirelim. Yeniden Wir verdienen beide diyoruz. Ya her iki eş aynı eyalette çalışıyor. Evet. Şimdi eşlerden biri kırk beş bin alsın yine. Evet. İkinci eşe biz bu sefer kırk bin diyelim. Yani ikisi benzer rakamları kazanıyor olsun. Bu durumda buraya girdiğimizde nasıl bir manzarayla karşılaşıyoruz? Evet, birinci eş dört bin vergi ödemiş oldu. üç beş olduğunda ikinci taraf on bin iki yüz, yani toplam on dört bin iki yüz euro civarında bir vergi ödenmiş oldu. Bu durumda Erstattung, yani devletin size yedi bin yedi yüz kırk sekiz euro para vermesi gerekiyor. Bu şu demek, demek ki siz sene içerisinde yedi yüz kırk sekiz euro fazladan vergi ödemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla devlet de bunu size senenin sonunda iade etmiş oluyor. Eğer vergi diliminiz dört dört olmuş olsaydı bu durumda birinci taraf yedi bin dört yüz kırk, ikinci taraf altı bin euro aşağı yukarı vergi ödemiş olacaktı. Burada toplam on üç bin beş yüz euro civarında bir rakam yapmış olacaktı. Demek ki dikkat edersek ilk kısımda eğer üç beş olursa bu durumda daha fazla vergi ödemiş oluyorsunuz ve devlet bu parayı senenin sonunda size iade ediyor. Yani siz devlete peşinen, Finanzamt'ta peşinen fazla vergi ödemiş oluyorsunuz. Bu da aslında sizin için dezavantajlı bir durum. Bu durumda seçilmesi gereken vergi dilimi dört dört vergi dilimi. Faktörlü konu biraz daha farklı, onun daha uzun anlatılması gerekiyor. Ha, fakat en kötü senaryo birinci şahıs eğer beş, ikinci şahıs üç seçerse bu durumda devletten bin dört yüz kırk iki alacaklı oluyorsunuz. Yani siz sene içerisinde devlete fazladan bin dört yüz kırk iki euro vergi ödemiş oluyorsunuz ki en dezavantajlı grup burası. Vergi dilimlerini her sene bir defa değiştirme hakkınız var ve bunun yanında eğer gelir durumunuzda değişiklik olursa veya evlilik durumunuzda değişiklik olursa yine o sene içerisinde bile olsa yeniden başvuru yaparak değişiklik yapma hakkına sahipsiniz. Formu birlikte dolduralım. Neler var formda? Bunu birlikte anlamaya çalışalım. İlk kısımda Steuernummer diyor. Şimdi Steuernummer demiş olduğumuz şey şahısların vergi numarası. Bizim birçoğumuzun Steuer I D'miz var. Fakat Steuer numaramız, Steuer numaramız yok bizim. Yani dolayısıyla birçok arkadaşın Steuer numarası olmadığı için buraya herhangi bir şey yazmaya gerek yok. An das Finanzamt. Hangi Finanzamt bizden sorumlu? Bunu internet sitelerine girerek bulabiliriz.
İşte mesela biz burada bir örnek e, olarak bulmak istedim. Nordrhein-Westfalen'da bir adres giriyorsunuz. Ben bu linki yine alt tarafa yerleştireceğim. E, oradan yine ihtiyaç olursa bakıp bulabilirsiniz. Veya yine Google'a yazarak Finanzamt, e, Zuständiges Finanzamt diye e, yine çok rahat bir şekilde kendi bulunduğunuz bölgedeki sizden sorumlu Finanzamt'ı bulabilirsiniz. İlk önce buraya e, posta kod numarasını yazıyorsunuz, cadde yazıyorsunuz ve daha sonra alt tarafta hangi Finanzamt'ın sizden sorumlu olduğu çıkıyor. Demek ki burada adresi bu şekilde girince e, Finanzamt Düsseldorf Altstadt e, bu adresten sorumluymuş. Buraya girmemiz gereken, evet, Finanzamt e, Düsseldorf Altstadt şeklinde girmiş oluyoruz. Bei Wohnsitzwechsel bisheriges Finanzamt. Eğer adres değişikliğiniz olduysa, daha önce başka Finanzamt'ta ve şu an yeni bir Finanzamt'ta iseniz bu durumda bir önceki bağlı olduğunuz Finanzamt'ı da yazıyorsunuz. Şimdi Allgemeine Angaben, yani genel bilgiler buradan iste, bizden isteniyor. E, Steueridentifikationsnummer. Bu herkesin olması gereken bir numara. Numara. Yani Steuer-I D numara. Kişilerin e, vergi kimlik numarası diyebiliriz. E, Steuer-I D numaramızın mutlaka olması gerekiyor. Evdeki herkesin, çocuklarımızın dahil bir Steuer-I D'sinin olması gerekiyor. Bundeszentralamt für Steuer e, kuruluşunun adresinden çok rahat Steuer-I D'lerimizi isteyebiliriz. Steuer-I D'lerimizi en baştan evdeki herkes için isteyebiliriz. Bu I D'lerin alınması ücretsiz ve doğrudan bu numarayı sizin adresinize gönderiyorlar. Formu doldurmaya devam ediyoruz. Buraya Steuer-I D'mizi yazmıştık. Daha sonra telefonische Rücksprache unter Nummer. Eğer telefonla e, size ulaşılması gerekiyorsa buraya bir telefon yazmanızda fayda var. Zorunlu değil bu. Geburtsdatum, doğum tarihimizi yazıyoruz. Name, soy isim, Vorname, isim, Straße, Hausnummer, e, cadde ve numara, Postleitzahl, e, posta kodu, Wohnort, yaşadığımız yer. Evet, verheiratet oder verpartnert seit. Yani eğer evliysek veya birisiyle yaşanıyorsa burada ne zamandan beri bunun olduğu belirtilmesi gerekiyor. Verwitwet, e, boşanmış, dul ne zamandan beri? Geschieden, lebend Partnerschaft aufgehoben seit, boşanmışlık durumu var veya yaşadığımız kişiden ayrıldıysak bunun tarihi yazılıyor. Dauernd getrennt lebend seit, belli bir zamandan beri eğer ayrı yaşanıyorsa, yani evlilik devam ediyor fakat ayrı yaşanıyorsa buraya da o bilgiyi girmiş oluyor. Ehegatte Lebenspartner. Bu birinci kişi için e, yazılacak olan bilgiler şunlardı. Yani eğer kişi başvuru yapıyorsa bu bilgileri gireceğiz. Diğer eşle ilgili bilgileri de yine Steuer-I D yani vergi numarasını buraya yazıyoruz. Onun doğum tarihi yazılıyor. Soy isim, isim, adres bilgileri girilmiş oluyor. Daha sonra bisherige Steuerklassenkombination. Bir önceki vergi dilimi kombinasyonu neydi? Drei fünf. Eğer üç beş ise, yani burada e, doldurduğumuz birinci şahs Antragsteller eğer üç ve e, Ehegatte beş ise burayı işaretliyoruz. Daha önceki durumda böyleyse burayı işaretliyoruz. Her iki taraf eğer dört ise burayı işaretliyoruz. Birinci kişi dört, ikinci kişi e, drei üç ise burayı işaretliyoruz. Vier Faktor varsa burayı işaretliyoruz. Eğer faktör durumu varsa burayı işaretlemiş oluyoruz. Yeni durumda biz nasıl bir vergi dilimi için başvuruda bulunuyoruz? Buraya da eğer üç beş bizim için mantıklıysa buna başvuruyoruz e, ve bu şekilde bu e, formu e, göndermiş oluyoruz. Şimdi e, bu kısımda diyor ki onuncu satırda belirtilen tarihte biz evlendik. Yani şurada şu tarihten beri evlendik veya boşandık veya bizim durumumuzda bir değişiklik oldu. Biz bu değişikliğin on sekiz numarada istemiş olduğumuz, yani şurada istenmiş olan değişikliğin o tarihten itibaren geçerli olmasını istiyoruz. Tabii burada önemli olan, eğer siz evlendikten hemen sonra başvuru yaptı iseniz o sene içerisinde o tarihten itibaren geçerli olabiliyor. Fakat normalde prensipte bu değişiklik başvuru tarihinden bir sonraki aydan itibaren geçerli olmuş oluyor. Yani normal şartlarda siz bu değişikliği yılda bir defa yapabiliyorsunuz. Bu değişiklik için bir defa başvurabiliyorsunuz. Fakat ikinci bir değişiklik yapmanız gerekirse buradaki şartlardan herhangi birini işaretlemeniz gerekiyor. Yani eşiniz artık maaş alamıyorsa, eş, işini kaybettiyse veya sürekli ayrılma durumu eğer söz konusu olduysa veya evlilikten dolayı bir e, başvuru yapılması gerekiyorsa bu maddelerden herhangi birini işaretlemiş oluyoruz. Buna göre vergi dilimimizi değiştirmiş oluyoruz. Bunlara girdikten sonra buraya her iki tarafın imza atması gerekiyor. Bunun tabi istisnası, eğer bu vergi diliminde siz dördüncü sınıfa geçmek istiyorsanız bu durumda başvuranın imzası da yeterli. Fakat üç beşe geçmek istiyorsanız mutlaka her iki tarafın imza atması gerekiyor. Çünkü bu durumda bir taraf daha dezavantajlı duruma düşmüş olacak. Daha sonra bunu sizden sorumlu olan Finanzamt'a, yani az önce adresini göstermiş olduğumuz Finanzamt'a gönderiyorsunuz. Onlar da kısa bir zamanda bu değişikliği yapmış oluyorlar. Fakat burada e, bu vergi e, sınıfı değişikliği istenirse Elster üzerinden de yapılabiliyor. iki bin yirmi bir yılının sonundan itibaren Finanzamt bunu mümkün kıldı. Yani bu şekilde form doldurup postayla gönderme yerine veya götürüp ilgili Finanzamt'a verme yerine Elster üzerinden kendi hesabınızı oluşturup oradan rahat bir şekilde doldurup gönderebilirsiniz. Daha kolay, daha pratik bir yol. Fakat bunun için Elster hesabı açmanız gerekiyor. O konuda da ayrı bir video çekip bu konuyu da sizlere farklı bir videoda anlatmaya çalışacağım. Yine hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve dinlediğiniz için. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi her zaman bekliyorum. Hepinize teşekkürler ve hoşça kalın.